Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bu akşam da sizlerle hangi burçlara geçtik? Tabii ki de Yengeç, Aslan ve Başak burçlarına geçtik. Sevdiğiniz kişiler eğer ki bu burçtansa onların size olan davranışları nasıl olacakmış Şubat ayında, bunu yorumlayacağım. Dilerseniz haydi ben hemen şimdi desteleri hazırlamaya başlayayım. Sevdiğiniz kişi Yengeç burcu ise, Aslansa ve Başaksa. Evet sevgili arkadaşlar, Yengeç burcundan başlayacağız. Yengeç, Aslan ve Başak olarak üç gruba ayırdık. Peki sevdiğiniz kişi Yengeç burcu ise buraya bir odaklanın bakalım. Ay birdenbire uçtu. <laughs> Demek ki çok konuşmak istiyorsunuz. Evet. Yine uçtu. Çünkü ben niye ileri itiyorum da ondan kartı şöyle tutuyorum. Peki şöyle tutalım. Şimdi odaklanın bakalım. Evet. Hadi başlıyoruz. Aile kartı geldi. Çok güzel. Bakalım yanına neler verecek. Çok çalışmanız karşılığını veriyor. Orta yolu kabul edin. Başkalaşım. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı geldi. Oo, değnek ası geldi. Wow, çok çok güzel geldi. Şimdi size nasıl davranacak biliyor musunuz? Sizinle işbirliği yapabilir, sizinle orta yolu bulmaya çalışabilir, sizinle e, aile kurmak isteyecek olabilir bu kişi. E, bir takım sorunlarınız olmuş olabilir, olacak olabilir ama bunları da muhakkak iyileştirmeyi planlıyor.
Şimdi diyeceksiniz ki belki hiç böyle bir niyeti yok. Ama burada başkalaşım kartı geldi. Bu olacak sevgili arkadaşlar. Ve siz kendinizi muazzam derecede psikolojik açıdan rahatlamış ve güzel hissedeceksiniz. Veya yakışıklı hissedeceksiniz kendinizi. Çünkü çok çalışmanız karşılığını veriyor. Bakın bir başlangıç ası. Eğer ki bu kişiyle evliyseniz bir bebek haberi olabilir. Eşinizden bebek haberi duyabilirsiniz veyahut da siz verebilirsiniz bu haberi. Çünkü burada bir aile teması da geldi. Anne baba çocuk teması geldi. Evet. Bir şekilde bir orta yolu kabul etmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Neymiş acaba bu? Nedir acaba? Yani herkese göre değişecek tabii ki de. Acaba aile kurmayı isteyeceksiniz peki. Hani belki aranızda bazı farklılıklar vardır. Belki bunlar iyileştirilecektir. Hani ne bileyim. Veyahut da karşı tarafın e, evlenirken isteyeceği şeyler olur. Hani orada belki orta yolu kabul edeceksinizdir. Hani istek işte altındı, işte e, çeyizdi. İşte belki de bunlardır. Bilemeyiz. Kendi hikayenize göre alabilirsiniz. Bu orta yolu kabul etmek kolay kolay gelmez sevgili arkadaşlar çünkü. Demek ki e, burada bir problem var. Bu problemin halledilmesi gerekiliyor. Belki de e, buradaki değnek asıyla birlikte e, artık ipleri kendi eline alacak. Yani bu ilişkinizi artık kendisi yürütmek isteyecek. Yani kendisinin kontrolünde olmasını isteyecek. Belki de bu yüzden hani bu değnek ası da gelmiş olabilir. Eğer ki bir evlilik aranızda yoksa, işte bir çocuk meselesi olmaz, daha çok yeniyiz diyorsanız, hiç ummadığınız, hiç ummadığınız bir şekilde bu kişiden bir başkalaşım göreceksiniz. Yani çok değişik tavırlar göreceksiniz. Ve bu da özellikle de aile kurmaya yönelik olacak. Aile mesele, meselesinin gündeme gelmesiyle olacak. Evet. Ya da belki de bu kişi evden gitmiştir. Hani eşinizdir. Aileyle zaman geçirmek için geri, geri gelecektir. Yani size geliyordur. Her şekilde ilişkinize göre alabilirsiniz. Nerede sıkıntınız varsa bu adam veya da bu kadın değişip geliyor sevgili arkadaşlar. Çok güzel geldi maşallah. Buradaki enerjinin de bozulmaması için buraya sevgi enerjimi veriyorum, şifalandırıyorum ve hiç kimsenin burayı bozmasını istemiyorum. İzin vermiyorum sevgili arkadaşlar. Evet. Aldım, kabul ettim demeniz yeterlidir içinizden. Hadi bakalım aslan burçlarına geçiyoruz şimdi. Sevdiğiniz kişiler aslan burcu ise buraya odaklanın, ismini düş- düşünün veyahut da söyleyin. Bakalım sizlere karşı davranışı nasıl olacakmış Şubat ayında. Hadi bakalım.
Of, büyü blokaj geldi. Buraya bir tane kart isteyecek. Şimdi alacağız onu birazdan. Düzenlemeler yapmak gerekiyor dedi. Korkusuz ve cesur olun dedi. Porsuk ruhu geldi. Enerji çok yüksek dedi. Bakın bereket enerjisi özellikle de çok yüksek. Ve muhakeme. Şimdi şuraya bir kart alacağız. Büyü blokajda ne demiş? Hmm. Bu kişi, eğer ki siz erkekseniz bu kişiyi siz çok özlüyorsunuz ama aranızda bir engel olduğunu düşünüyorsunuz veyahut da birilerinin size kötü enerji gönderdiğini düşünüyor da olabilirsiniz. Biz niye bozuştuk, biz niye böyle olduk diyor olabilirsiniz. Ama bu kişiyi özlüyorsunuz. Çok çok özlemişsiniz. Eskileri hatırlıyorsunuz. Hafızanızda canlanıyor. Şöyle yapmıştık, böyle olmuştu, şurada eğlenmiştik, burada güzel günler geçirmiştik. İşte bu sebeple düzenlemeler yapmanız gerekiyor diyor. Yani ona diyor. Eğer ki erkekseniz bu düzenlemeleri siz yapacaksınız. Bu videoya denk gelenler için söylüyorum. Eğer ki bayansanız o yapacak bu düzenlemeleri. Alma verme dengesi bu şekilde olur sevgili arkadaşlar. Aktif olan eril olacak, dişil olan bekleyecek, ona gelinmesini bekleyecek. Herhangi bir harekette bulunulmayacak. Porsuk ruhu korkusuz ve cesur olun dedi. Demek ki korkusuz ve cesur olarak bir adım atması gerekiyor sizlere. Eğer ki erkekse karşı taraf. Enerjisi çok yüksek ve siz bence konuştuktan sonra e, berekete geleceksiniz sevgili arkadaşlar. Ve siz e, hep yani ikiniz birden bunu muhakeme edecek olabilirsiniz. Veyahut da yani biz görüşmeye başladık, bizim bereketimiz arttı, bizim elimize daha çok para geçiyor. İşte daha çok mutlu olduk, enerjimiz arttı, işte böyle bir yaşam enerjim hızlandı, işte fazlalaştı diyecek olabilirsiniz. Aynı zamanda şöyle bir durum var. Aranızda bir mahkemelik durum da söz konusu olabilir. Belki çok kötü bozuştunuz. Ee, aranız hiç iyi değil. Çünkü burada büyük blokaj var, bir özlem var size karşı gelen. Belki de mahkeme konusunda anlaşacak olabilirsiniz. Belki bu bir boşanma davası da olabilir şu anda baktığımız. Ama bence e, sizinle alakalı boşanmaktan ziyade sizi özlediğini göreceksiniz bu ay. Eğer ki böyle bir durum varsa. Ya da ilişkinizi gözden geçiriyor. Çok böyle e, kafa yoruyor olabilir bu kişi. Evet. Bir erkek olarak dinliyorsanız bu kişiye karşı bunları yapmanız gerekiyor. Onu özlüyor olabilirsiniz. Aslan burcu olan kişiyi. Düzenlemeler yapmanız gerekiyor. Korkusuz ve cesur olmanız gerekiyor.
İyice düşünün, taşının sevgili arkadaşlar. Muhakeme edin. Enerjinizi de toparlayın. Korkusuz, cesur olun. Başlayın ve veyahut da konuşun bir şekilde. Çünkü düzenlemeler yapmak gerekiyor diyor. Demek ki bir şeyler yarım kalmış olabilir. Bir şeyler e, tam rayına oturmamış olabilir. Bir şeyler havada kalmış olabilir yani. Evet, bu şekilde geldi Aslan Burcu sevdiği olanlar için de. Hadi şimdi Başak Burçlarına geçelim. Sevdiğiniz kişi Başak Burcu ise <laughs> bazı arkadaşlar kendi burcunu dinliyormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar öyle yapmayacaksınız. Sevdiğiniz kişi, aklınızdaki kişinin burcuna göre bakıyoruz ve onun size davranışına bakıyoruz. Hani kendi burcunuzu burada dinlemenin bir manası yok aslında. Ama belki de şöyle de düşünüyor olabilirsiniz. Hani kendi enerjinizi ölçmek, tartmak için de burayı dinliyor olabilirsiniz. Hani sizin nasıl bir tavırda olduğunuzdan emin olmanız için. Bakalım hani ben size söylüyor muyum, sizi iyi anlatabiliyor muyum de olabilir belki. Tabii ki dinleyebilirsiniz. Peki sevdiği kişi Başak Burcu olanlar, buraya bir odaklanın bakalım. İsmini söyleyin. Bakalım enerjisi nasılmış size karşı. İlk kartımız mezar kartı. Bir sonlanma veyahut da bir sonuç bakacağız. Sonuç almanız çok yakın. Hmm, demek ki bu bir sonuçmuş. Sevgi her yerde. Bülbül ruhu geldi. Açgözlülükten de öte. Strateji ve bonkörlük enerjisi. Şimdi bir kere bu kişiyle alakalı bir sadaka veriniz. Bir sadaka vermeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar bu ilişkinin düzelmesi için. Özellikle de aşk hayatınızla alakalı bir sadaka. Bu sadaka şu da olabilir. Birine bir hediye de verebilirsiniz. O kişiyi çok mutlu etmek adına. Yani birisini mutlu etmelisiniz ki gerçek anlamda. O da size böyle güzel bir dua etsin. İşte Allah ne muradın varsa versin içtenlikle söylemesi gerekiyor. Yani öyle her zaman mesela yardım yaptığınız birisi olabilir ama duası tutmuyor olabilir. O sizden hep böyle bir beklenti içerisinde olabilir. Hani bir kere vermeyin, lanet okuyacak olabilir. Öyle insanlara bir şey vermeyin sevgili arkadaşlar. Ve bir şey de beklemeyin. Hani onların duasıyla hani e, size güzel bir şeyin olmasını da beklemeyin. Belli ki enerjiler belli yani sevgili arkadaşlar. Orası değil sizin kapınız. Şimdi kötü son, birinin kaybına üzülmek, ne olursa olsun bu ilişki bitecek diyor. Belki bitmiş bir ilişkiden de bahsediyor olabiliriz. Ama yanına dolunay tutulması geldi. Sonuç almanız çok yakın dedi. Sizin beklediğiniz muazzam bir sonuç var sevgili arkadaşlar. Bu işin sonucu ne olacak diyorsunuz sanki.
Ve birçoğunuza göre sanki bu, bu, bu ilişki bitmiş de olabilir. Ya da karşı tarafa göre, yani aklınızdaki Başak Burcu kişisi böyle düşünüyor olabilir. Siz ise sonuç alacağınızı düşünüyor olabilirsiniz. Burada sevgiyi bir yerde aramayan bir insan var. Sevgi her yerde diyor. Konuşarak bıcır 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 böyle konuşan ve e, karşı cinsle arası çok iyi olan birisi var burada. Ama sizinle alakalı plan program yapıyor. Enerjisi bu şekilde. Sizinle bir para meselesini konuşmak için özellikle de, yani paraya ihtiyacın var mı? Veyahut da şuradan o parayı alabildin mi? Diye bir soruyu bahane edip sizinle konuşması çok yakın. Çünkü e, nedense siz de sanki onun size bu tarz sorular soracağını biliyor gibisiniz. Bana öyle gibi geldi şu an. Yani o Başak Burcu kişi kimse, kadın veya erkek, size sanki bir soru soracak. Merak etmiş, bunu bahane edecek. Bu onun planı, programı. Proje aşamasındasınız şu anda sevgili <laughs> arkadaşlar yani. Bu ay sizinle görüşebilir. Bu ay bittikten sonra da görüşebilir. Yani Şubat'tan sonra da görüşebilir. Enerjiyi sakın kısıtlamayın. Rahat bırakın. Burada plan program yapıyor sizinle alakalı. Bu ne demek? Tabii ki sizi arayacak demek. Ya da Şubat'ın sonuna doğru da sizi arayabilir. O yüzden eminsiniz artık burada sizi arayacağını, rahat rahat bekleyin. Daha doğrusu ben, ben her zaman söylüyorum, beklemeden bekleyin. Enerjiyi asla e, kapatmayın. Şimdi şöyle, e, biliyorsunuz ki atom e, at, at, atomun içinde e, elektrik yüklü iyonlar, proton, nötron, elektronlar var. Yani dolayısıyla bizler birer elektrik yüklüyüz. Bizim D N A'larımızda elektrik var. Beyin dalgalarımızda elektrik var. Ama tabii ki gözümüzle göremiyoruz. Şimdi karşı tarafa da e, bu enerjiyi gönderdiğiniz zaman elektrik enerjisi gidiyor. Bu ne demek? Şöyle e, daha kolay anlatayım size. Kötü düşündüğünüz zaman karşı tarafa siyah kablo olarak gidiyor. Siyah kablonun içinde kötü enerjiler gidiyor. Ama eğer ki birisi hakkında kötü düşünceyi kestiğiniz zaman ona açık pembe, açık mavi, işte yeşiller, sarılar, turuncular, morlar, bu şekilde gidiyor düşünceler. Umarım anlatabilmişimdir. Yani e, o kişiyi de sarmalıyorsunuz o siyah kablolarla. Gönderiyorsunuz ya hani, aslında gönderiyorsunuz. Çünkü hepimizin bir telepatik bağlantısı var.
Yani umarım anlatabilmişimdir. O yüzden olumsuz düşünceleri bırakıyorsunuz. Güzel güzel e, düşünüyorsunuz. Çünkü ben burada bakın şu görüntüye bakın. Aynı bahsettiğim siyah kablolar gibi görüyor musunuz? Sanki aradaki iletişim böyle. Bakın burada da bir karanlık var. Böyle olmaması lazım. Yani buradan bağlayarak size bunları anlattım. Nereden geldi şimdi aklına siyah kablolar demeyin <laughs> sevgili arkadaşlar. Evet. Sizin de yorumunuz bu şekildeydi. Sadaka vermeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Ve planını programını bekliyorsunuz. Başak Burcu ya, toprak grubu ya, böyle ağırdır, temkinlidir, sakindir, böyle istikrarlıdır. O yüzden hani bazı şeyleri uzun sürdürtürebilir. Çünkü neden? Toprak grubu. Boğa, Başak, Oğlak bunlar e, illallah dedirtir. Özellikle de erkekleri. Kadınları öyle değildir. Kadınları, kadınlar her zaman cabbar. Kadınlar her zaman böyle bir e, o yapamıyorsa ben yapayım. İşte o yap o olamıyorsa ben şuradan tutayım, ucundan tutayım, ben yardım edeyim. Böyle olmayacaksınız sevgili arkadaşlar. Yayacaksınız kendinizi tabiri caizse. Hiçbir şey yapmayacaksınız. İşte o zaman eril eril olduğunu anlıyor. Yani e, farkına varıyor. Ya bu diyor hiçbir şey yapmıyor diyor. E yani diyor, o zaman benim yapmam lazım diyor. Çünkü eğer ki bir kere bir insana e, işte mesaj atarsanız, işte ne yapıyorsun, ne ediyorsun ve çok merak ettiğinizi belli ederseniz veyahut da her şekilde e, hep her şeyini siz hallediyorsanız bir ilişkinin, adamlar diyecek ki ya ben hiçbir şey yapmasam da olur, bu nasıl olsa bu yapıyor diyecek. Yani bana ne gerek var? Ama bu sizi çok yıpratacak. Çünkü hiçbir şey yapmayacak o erkekler. O yüzden siz de hiçbir şey yapmayacaksınız. Ve e, dişil enerjiye geçeceksiniz. O eril enerjiye geçecek ve eril dişil denge meydana gelecek. İlişki süper olacak. İşte bu. Bu kadar. Başka hiçbir şey değil. Ne yapıyorsunuz? Hiçbir şekilde bir şey yazmıyorsunuz. Olumsuz da düşünmüyorsunuz bu kişi hakkında. Çünkü topraklar da olumsuz düşünür. Biraz böyle e, depresif, melankolik tarafları vardır. Çok böyle kılı kırk yararlar. Yani ona da gönderdiğiniz zaman o da karışıyor. Hani anlatabiliyor muyum? Şöyle oluyor yani. Hep böyle elektrik enerjiniz bu şekilde siyah kablolar gibi. O yüzden bunlara gerek yok. Daha güzel olsun aranız, ilişkiniz. Güzel şeyler düşünün, güzel enerjiler gitsin. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Başka açılımlarda görüşmek üzere.